İşte bu, işte bu, işte ezik çamurluklu kaplumbağa. Evet.
İtalya'da gözler Tudors'ta. Tudors alıştığınız fiyatlarla şimdi dünyada moda.
En ileri için alternatif yoktur. Yeni C serisi.
Oo, biliyor musun? Devler aslında hiç de insanların bildiği gibi değil.
O malikaneye gidenler bir daha asla geri dönmediler. Yalnız kaldım. Bir başıma. Yapayalnız.
Başakşehir Belediyesi Dublaj Okulu öğrencileri röportajlarını sunar.
Aslında dublaj okuluyla şans eseri bir pankartta sadece bir tanıtımla görmüştüm ve başvurmak istedim. Buraya geldim, çok açıkçası pozitif bir ortam vardı. Çok iyi karşılandık. Çok da teşekkür ediyorum. En çok neyi öğrendim derseniz taşıdığım potansiyeli fark ettim ve bu potansiyeli nasıl kullanmam gerektiğini değerli hocalarım sayesinde öğrendim.
Aslında sadece tek düze bir mesleğim varken şu anda daha farklı yönlerimi keşfettim. Bu keşfettiğim şeylerle de kendime alternatifler yaratabileceğimi gördüm. Bir nevi elime başka bir bilezik takmış oldum.
Burada çok değerli hocalarımızla çok kıymetli eğitim aldık. Kendimizi geliştirdik. Ama aldığımız eğitimler sonucunda artık buradan tecrübeli olarak çıkıyoruz. Eminim hayatımızda da kalan kısmında bize çok yardımcı olacak.
Bu kursu aslında ben arıyordum 4-5 senedir. Tabii ücretler pahalı. Başakşehir'in böyle bir şey açmış olması gerçekten çok güzel. Eğitim ve eğitimciler de çok güzel. Bütün hocalarıma ben teşekkür ediyorum. Başakşehir Belediyesi'ne bu konuda tebrik ediyorum ayrıyeten. Burada olmaktan çok mutluyum.
Bu 5 haftalık süreç içerisinde alanında ünlü, duayen isimlerin öğrencisi olmanın onur ve mutluluğunu yaşıyorum her şeyden önce.
Bu eğitime ilk başladığımız zamanlarda ücretsiz olduğu için eğitim nasıl olur diye düşüncesi vardı, bir soru işareti vardı. Fakat başladığımız ilk haftadan itibaren 3 tane değerli hoca ile Tevfik Hoca, İbrahim Hoca ve Uğur Hoca ile birlikte çalıştık. Bu 5 haftada son derece keyifli geçti, verimli geçti. Kendimizin farkına bir kez daha varmış olduk.
Gerçekten hayalini kurduğum bir planlamanın belediyemiz tarafından bu şekilde bize sunulması hiç beklemediğim bir şeydi. Böyle bir şeyle karşılaştığım için çok mutluyum.
Ülkenin işsizlik gibi bir problemi varken belediyelerin 5 haftalık çok konsantre bir eğitimle bu probleme alternatif bir teklif üretebilmesi bence çok kıymetli.
Sanki bir saat gibi böyle hani daha açsın böyle eğitime, daha fazla eğitim, daha fazla değerli hocalarla zaman geçirmek istiyorsun, daha fazla verim almak istiyorsun. Ama şey gibi ağızda tatlı bir tat kaldı. Onun gibi.
Bu imkanı bize sunan belediye başkanımıza, Yasin Kartoğlu'na çok teşekkür ediyorum. Kendisi Başakşehir'e çok yakıştı, ayrı bir yakıştı.
Bu projeyi hazırlayan herkese gerçekten içten teşekkürlerimi sunuyorum. Gerek belediye başkanı, gerek burada çalışan ekip arkadaşları, gerekse hocalarım özellikle. Gerçekten bana çok şey kattınız. Teşekkür ediyorum.
Bu muhteşem akademiyi düşünüp bu anlamda yürekten hiçbir çıkar gözetmeden hayatlara, hayallere dokunan Belediye Başkanımız Sayın Yasin Kartoğlu'na, Fazıl Ergut hocamıza, emeği geçen tüm Başakşehir Belediyesi'nde emeği geçen tüm herkese gönülden teşekkürler.
Gerçeği büyütmek ya da küçültmekle bilgisizleri güldürebilirsiniz. Ama bu bilenleri üzer. Oysa bir tek bilgili dost, bilgisiz bütün bir kalabalıktan daha önemli.